Evet millet, hepinize yeni bir Cabal videosuna selamlar. Şimdi bu bölüm size şey göstereceğim. Birkaç tane böyle hediye mi desem, bakın bu çarlar ne zamanlık biliyor musunuz? Bunlar yaklaşık, nasıl yanlış lan? Bir dakika, bir dakika. Bu arada yeni uyandım ha, onu da belirteyim, hiç şey falan ayarlamadım. Direkt dedim şunları göstereyim. Gece baktım ben de çünkü. Bunlar tabi giyinikti, ben soydum bunları. Bu benim çarım. Bu 97 level. 3 tane, 2 tane benim çarım var. Bir tane de arkadaşımın vardı. Gelen hediyeleri göstereceğim sadece. Şimdi abi 15 Temmuz'da şöyle ara vermemin nedeni tamamen bırakıyorum değil de 15 Temmuz'da Atlas NA'ya gelince, aman EU'ya gelince, bu tarafa gelince tekrar Atlas'ta devam edeceğim. Yeni sıfır çarla. Buradan açacağım. Niye buradan açacaksın dersen şunları veriyor abi. Bunları zaten Steam'de ben birkaç kişinin üstüne görmüştüm. Bu şöyle oluyor. Çarı açıyorsun. Steam Cabal ne zamandan beri var bilmiyorum da bu hediyeler bir yıl ya da 2 yıl oyuna girmeyince geliyor diye biliyorum. Şimdi nelerimiz var? Arcane of Chaos artı 8, Arcane of Loves artı 8, Bike artı 18, özellikleri de müthiş. 90 günlük pre. Ben şimdi şöyle baktığın zaman önceki çarı hatırlıyorum, tamam mı? 5 günlük premiumla bile 150-160 civarına hani hızlıca kasabiliyordum. 5 günlük premium. Ama böyle çok hızlı olması gerekiyor. Yani burada değil, Steam'de denemiştim bir kere. Şimdi burada gene premium'u çekip Atlas'ta bunun yeni çarını açıp bunları alırsam yani şöyle bir 10-15 günde belki daha üstüne çıkabilirim. En kötü şunlar ışınlanmamıza yarayacak. Köpek gibi para kasacağım belki de. Deli gibi. Her yere rahat gideceğim. Kanser olmayacağım. Tilt olmayacağım. Yani Blessed Blade Superior dediğimiz nereden de şu, yani şuradaki Superior var ya en sonu. O abi yani prenin en üstü. Onun yanında şey de veriyor. Lan çanta gitti, bir dakika dur, çanta gitti ya. Bu çar ne dersen ben bilmiyorum, bu benim çarım. Ama içinde niye Joseph T900 diye bir çar var bilmiyorum. Pontus Ferrum'daki şeylerden mi etkilendim onu da tam bilmiyorum. Moblardan. Bir Superior var, bir de %200 X var. Superior zaten belli bir X veriyor. Hani ne kadar verdiğini hemen ben şuradan bakayım. Item Shop Plus, pardon, Premium Service. Özellikleri ben size okuyayım. Niye gelmiyor peki? Karakter servis değil mi? Değil. Ha, Blessed Pet Superior Plus. Superior dediğimiz şey 30 günlük 15.000 ecoin. Aynen Superior. 15.000 ecoin ne kadar dersen 1000 ecoin 10 euro.
15.000 10 katı. Bak 150 euro. Yani 750-800 liralık bir dakika, bir de bu 30 günlüğü. 800 liralık premiumu aylık olarak 3 ay bana verdi. 8 kere 3 2400 mü? 2400 civarı. Onun yanında %200 X veriyor. O da hadi belli bir şeydir. Onun yanında şu hediyeler. Bir dakika, kabal gelmiyor. Kabal dondu şu an. Ha, şuraya çıkmış ondan. Gene açıldı bak ya. Yani yanlış bakmıyorum abi ismi. Blessing Pet Superior. Gidip item shop'tan soldan tıklayıp baktım. Sitesinden de bakabilirim. Şurada şunlar gene basılan item. Tamam, geçici. Şu da öyle. Ama bu premiumlar hani gayet bizi götürür abi. Şunlar da yanında kaç def veriyor? 90. 45 atak veriyor. Zaten 260 def de şu veriyor. E zaten çara gidip en üst şeyleri giyersin bir de. Palladiumları, tamam mı? Piyasası çok da şey değil. Şöyle bir baktım. Dün 2-3 tane item koydum, tamam mı? Upgrade Core Medium 238'den gitmiş. Hani şunlar falan çarın üstündeydi. Şunu satışa koymuştum zaten. Şu da üstündeydi. Ne olur ne olmaz diye koydum. En kötü kırarım. Ha diğer neredesin dersen Venüs'te bunlar. Diğer çarı da şey yaptım. Bir tane de şu var bak. 28 de Only Man diye. Değişik isimler koymuşum ha. Merkür'de de bu var. Bunun da üstünde anlamadığım bir şekilde şu var bak. Bunlar tabi var bu çara gelen. Bu account'a gelen pardon. Şu var. 520 Force Gem var. Yani 520 Force Gem nereden geldi bilmiyorum. Hiç tane event mevut yapmadım. Zaten event de yoktu eskiden. Fazla böyle yaygın değildi. Hani bunda da ilginç bir şekilde Force Gem var. Bu çar da boş ama. Böyle boşlukta. Eski işte craft itemleri falan var şunlar. Depoda bunlarla dolu. Deposuna da baktım. Bir iki tane daha çarım var. Onlara da hemen bakalım. Şimdi bu çarda ise Venüs'te bir şey yok diye hatırlıyorum. Aynen. Merkür'de var. Merkür'de de 114 level Gladiator var. Ne ara kastım hiç bilmiyorum bunda. Gladiator da hani şeyi sevmem. Yani sevmem dedim, hani o çok bekletiyor. Bunda rage kasıyor, sonra skill'lerin falan açılıyor. Bunda da bunlar var abi. Artı 3000 upgrade point, upgrade point şuna yarıyor. Şuradan item yaktığımız zaman gelen puan. Bir sonraki item mesela artı 8 artı 9'a yaktın ya. Başka bir itemi artı 9 alıyorsun. Artı 10 atıyorsun, geçiyor. Upgrade point de bu işe yarıyor. Pet slot extender var. Bu da 15 günlük. Şu var 60 günlük. Bunda çok hediye yok. Bu yakın tarihte demek ki. Ben NA'ya pardon EU'ya başlayıp kasmışım. Çok da bir şeysi yok. Hani klasik itemler.
Direkt dizmiş. Şu falan var. Doğum günü için gelmiş. Ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor öyle. Ha, baloncuk. Bu. Oo. Pastaymış. Bir de yüzük vermişler bir tane de. Buranın piyasası da hani Upgrade Core'a bakmadıydım. Hinkler 250k. Low 300k. Niye Hink o kadar? Hink Low'dan daha ucuz. İlginç. Hingest 548. Ya zaten 170 üstü olup Hingest ve Ultimate ya da Map Part girip Low kastığın sürece Hink kasılmaz demek ki burada. Onu da ayarlarız. Şimdi diğer çarı göstereyim. Şimdi bu da başka bir arkadaşımın çarı. Şifresini falan verdi, bakayım dedim. Merkür de bunun çarı. Buna gelen hediyeler daha farklı. Şöyle bir yapalım. 3, 4. Bu daha da benimkinden daha da uzun ömürlü bir çar. Şöyle baktığın zaman bak. Klasik şunları bana veriyordu ya. Onun yanında Carnelian artı 15. Happy Birthday Ring, Insuper MP Potion, 30 günlük 1000 MP sınırsız yani sürekli basabiliyorsun. Tekrardan Blessing Pet Plus 30 günlük. Hippie Potion, Safeguard, 30 günlük bir bike, Force Gem 300'lük, potlar, tekrardan bir plus, tekrardan bir board. Yani bilmiyorum, bunda şeyden isteyeceğim işte çocuktan, diyeceğim oynuyor mu yoksa buna geçeyim diyeceğim. Çünkü bendekinin 2-3 katı hediye var. 90 günlük pre bittiği zaman 2 tane de 30 günlük var fark ettiysen. Şuradan tekrar bir bakalım. Nasıl açıyorduk, dur. Bak. Şurada XP basarım kasmak için. 90 günlük premiz var, tamam mı? 30 daha var ışınlanma ve hani bak X skill craft daha fazla slot veriyor. Drop'un daha fazla. Pet'in XP daha fazla, ışınlanma var. Premiumlu serverlara girebiliyorsun. 30 da buradan ekle 120. 30 da buradan ekle 150. Yani bizim 6 ay kaç yapıyor lan? 6 5,5. 5,5 6 ay 5 ay 6 ay diyeyim, tamam mı? Sallayayım. Bizim hadi 5 düz 5 yapalım. Tamam, 5 aylık premiumumuz var. 5 aylık preyle var ya. Hani şunların bile gidip yani günde 2 dungeon bile atsan en kötü. Çarı kasmaya bıraksan bile, droplarını şey yapsan bile, hani Pontus Ferrum'da ben kasmaya bırakıyordum. Otomatik kesiyordu. Deli gibi parası çıkar, bunları bile alabilirsin yani 5-6 ayda. Buna da başlayabilirim. Ona göre hani kararsızım, bir Atlas geçsin. Tamam mı? Kararsızım demeyeyim, Atlas'ta başlayacağım da. Çünkü buraların piyasa hani şöyle Hink Low'dan daha ucuz. 15 yıllık server doğru. Ama Atlas buraya gelince birçok kişi de Atlas'a başlayacak. Atlas gene canlanabilir.
O şekil 15 Temmuz'da Atlas'a başlayacağım. Tam bir ay var. Bir ay bir dinlerim. Hani biraz da Cabal kafamı yoruyordu. Hani ne yapacağım? 100, Wizard 100 olamıyor. Kesemiyor, zorlanıyor. Blader'la 174'te kaldım. Exp gelmiyor. Ponte Inferno'ya gidiyorum. Belli bir yere bırakıyorum. Otomatik potu ayarlayamıyor. Ölüyordum. Öyle bir şeyler vardı ama artık 15'inde bu itemlerle başlayacağım. Bu itemler beni yatırmaz. Kesinlikle hani çok gene Premiere de var. Hani önden giderim. Mesela 170 levelken 150 level görevini yaparım. 100 iken 70 level görevini yaparım. Ben kasmaya bırakırım. Bir şeyler yaparım. O şekilde düşünüyorum. Bir ay sonra Cabal'da görüşmek üzere.